Sonraki hadis-i şerif.
Ebu Hureyre radıyallahu anh şöyle dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme insanları cennete en fazla götürecek şey nedir diye soruldu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allah'a saygı yani takva ve güzel ahlaktır buyurdu. İnsanları cehenneme en fazla götürecek şey nedir diye sorulunca da ağız ve cinsel organdır buyurdu.
Yani ben Müslümanlıkta koşarak ilerlemek istiyorum. Ne tavsiye ediyor bana? Takva Müslüman ol, haramlardan uzak dur ve ahlaklı ol. Peki cehenneme koşan adamın, cehenneme koşan kadının, cehenneme koşan gencin tak diye düşeceği çukurların başında ne var? Dili, konuştuğu şeyler ve ve cinsel organı. Demek ki bu iki şey bataklık. Burada ilk dikkat edeceğimiz şey Hafız Salih, ahlak ve takva eşit iki kelime gibi kullanılıyor değil mi? Ahlak ve takva. Halbuki takvayı biz Evliyaullah'ın düzeyi zannediyoruz. Bu Müslümanlık düzeyi. Rabbim hepimize onu kolay kılsın. Burada e, dil tehlikesi sözü, yani cinsel organ tehlikesiyle ne kastedildiği anlaşılıyor. Burada onu izah etmeye gerek yok. Ama dil tehlikesi nedir peki? Altı çok önemli şey sayabiliriz. Birincisi dilden küfür söz çıkmasıdır. Küfür yani haşa Allah yoktur gibi, peygambere inkar gibi sözler. İkincisi gıybet. Üçüncüsü dedikodu. Dördüncüsü yalan. Beşincisi Müslüman kadına namusuyla ilgili bir iftirada bulunmak. Altıncısı da yalan şahitlik yapmak. Adamın mesela trafik kazasında bu buradan geçiyor mu diyor, geçmiyordu diyorsun, geçtiğini gördüğün halde. Ya da hiç bilgin yok. Hatır kırılmasın diye, senin akraban diye. Bu altı şey dilin insanı batırdığı ve helak ettiği şey. Neuzu billahi teala. Demek ki bunlardan arınsa insan, zina gibi işlere de bulaşmasa cennetlik adam olacak. Rabbim yardım ederse şüphesiz tabi. Evet, bir sonraki hadis-i şerife geçelim.
Ebu Hureyre radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Müminlerin iman bakımından en mükemmeli huyu en iyi olanıdır.
Yani huyla neyi kastediyoruz? Ahlakı kastediyoruz.
Ahlakı. Hayırlınız kadınlarına karşı hayırlı olanlardır.
Evet, ahlak bir numara. O bir numara ahlakı da en iyi nerede ölçüyormuş Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem? Evlenene kadar anne baba da ölçüyor zaten. Anana babana ne kadar davranıyorsun? Ondan sonra da eşine nasıl davranıyorsun? Eşine nasıl davranıyorsun? Bu eşine nasıl davranıyorsun sorusunu demek ki biz eşler arası kanunlar işte muamelemizi belirledi filan diyemiyoruz. Allahu Teala'ya yakınlık ölçümüz olarak görüyoruz bunu.